Merhaba, acemi testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz olmak üzere x'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi bak, mutlak içindeki ifade dışarı eksiyle çarpılıp mı çıkmış? Değil mi? 3 eksi x, x eksi 3 eksiyle çarpılmış değil mi? O zaman mutlağın içinde olmak zorunda. Sıfırdan küçük ve eşit olmak zorunda. O zaman eksi x öbür tarafa atarsam ne olur? Aha böyle olur. Tamam. Bak bu ifade nasıl çıkmış? Kendisi gibi çıkmış değil mi? O zaman mutlağın içine olur. Sıfırdan büyük eşit olmuş olur. Yani 6 eksi x büyük eşit 0. Dolayısıyla 6 büyük eşit x olacak. Yani şu x'inden x 3'ten büyük eşit 6'dan küçük eşit. Yani 3, 4, 5 ve 6 yani 4 farklı değer alabilir diyeceğiz. 2. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Hatırlayalım. Mutlak değer içindeki ifade eksi 10 ile 10, eşitlik de varmış, 10 arasında olmalı. Şimdi eksi 2 her iki tarafa atarsak eksi, yani şöyle göstereyim, onu da yazmış olalım. Bakın şöyle. Eksi 10 artı 2 oldu. 10 artı 2 olmuş oldu. Yani eksi 8 küçük eşit 3x küçük eşit 12. Her tarafı 3'e bölersem eksi 8 bölü 3 x ve 4 olmuş oldu. Kaç tane x tam sayısı var? Burası eksi 2 nokta bir şey ya. O zaman eksi 2 alabilirim. Eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4, yani toplamda 3, 6, 7 tane değer alabiliriz. Cevap Adana diyeceğiz. Üçüncü soru. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi toplamını <laughs> soruyor. Alıştık ya. Şimdi o zaman bu içindeki ifade ya böyle olur ya da eksilisi. Yani 1 eksi 2x böyle olur. 3 ile 7 arasında olmuş olur. Şimdi ikisini de çözeceğiz. Eksi 1 her iki tarafa dağıtırsam 4, 8, her tarafı 2'ye bölersek al işte sana x'in alacağı değerlerden biri. Öbürü için de biri öbür tarafa atarsam 2, eksi 2x 6 oldu. Şimdi her tarafı eksi 2'ye bölersek eksi 1 olur. Dikkat, yön değiştireceğiz. Eksi bir sayıya böldüğüm için x büyüktür eksi 3 olmuş olur. Şimdi buradan da x'in alabileceği eksi 2 var. Buradan x'in alabileceği 3 değeri var. Bunları topladığın zaman da cevap Denizli olmuş olur. 1 olmuş olur yani. 4. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı. O zaman 3 eksi x 2'den büyük olmalı veya 3 eksi x eksi 2'den küçük olmalı. <clears throat> Bunu bu tarafa atalım.
1, eksi x'i de öbür tarafa atalım bu. Yani 1'den ne olmalı? Küçük olmalı. Bunun için de bunu öbür tarafa, bunu bu tarafa atarsam 5'ten büyük olmalı. Şimdi 1'den küçük olacak, 5'ten büyük olacak. X tam sayılarını toplamışım. Kanki bunu şöyle görebiliriz. Bakın. Şimdi 1'den küçük olacak ya. Ne var? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 böyle gidiyor. Peki 5'ten de büyük mü olacak? 6, 7 böyle gidiyor. İşte bunları şöyle topladığınız zaman bakın. Şöyle topladığınız zaman şunlar artık birbirini götürüyor. Gördünüz mü? Bu taraf birbirini götürüyor. İşte tek kalan yer şurası bakın. Bunları toplarsak eksi 9, eksi 15 olmuş olacak. Böyle sorularda işte böyle hani uzun bir şekilde yazarak belli bir noktadan sonra ne olduğunu görebilirsiniz. 5'ten büyük değerlerle bakın 1'den küçük değerlerden değerleri yazdığım zaman 6'dan itibaren zaten 5'ten büyük olan değerleri ne yapıyor? Götürüyor. Dolayısıyla geri kalan ifadeleri toplayınca cevap Edirne olmuş olur. 5. Denklemin hangisi sağlar diyor. Gidelim bu noktaları yerine yazalım. Tabii şöyle çaktırmadan hemen kafadan şöyle yapsam diyeceğim de Bursa'yı bir deneyelim mi Bursa'yı? Değil mi? Hepsini deneyeceksiniz. Yani Bursa 10'a 4 demek, şu x demek, şu da y demek. Şimdi burada denklemde yani 2x eksi 3y eşittir 8'de şimdi x yerine 10 yazsam y yerine de 4 yazsam 20 eksi 12'den cevap ne oldu? 8. Gördünüz yani 8 eşittir 8 eşitlik sağlanmış oldu. Diğer seçenekleri yine aynı mantıkla ne yapacaksınız? Deneyeceksiniz. Bu nokta bu denklemi ne yapar? Sağlar. İşlem hatası yapmayacağız. Bakın işlem hatası, eksi hatası sakın yapmayacağız. Şimdi A nasıl bir sayı? Negatif. B pozitif, C de pozitif, B C'den küçük gördüğünüz gibi. Şimdi A'dan B'yi çıkardım. Bak şöyle isterseniz bunları ayrı ayrı şöyle bir yapalım. Mesela önce bunu bir yapalım. Şimdi bir kere A'dan B'yi çıkardığın zaman negatif bir sayı bulursun. Şimdi mutlağın içi negatif olursa bu dışarı eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi A artı B olmuş olur. Şimdi şunu yapalım. C eksi B, buna bir bakalım. C'den B'yi çıkardığınız zaman bakın zaten burada da veriliyor. C B'den büyük olduğu için pozitif kendi gibi çıkacak. Yani C eksi B olmuş olacak. Tamam. Sonra ne var? Mutlak eksi A. İşte bakın burası kritik. Kafanız karışmasın. Burası önemli. Şimdi A nasıl bir sayı? Negatif. Eksi A diyor ya. A negatif bir sayı. Bir de eksi olunca ne oldu? Mutlağın içi pozitif oldu. Mutlağın içi pozitif ise kendisi gibi çıkar. Demek ki bunun cevabı nedir? Eksi A'dır. Aha bu kadar işte.
Peki diğerlerini yapalım. Mutlak şöyle A'yı şöyle devam edeyim. A eksi C'nin mutlağı. A'dan C'yi çıkardığın zaman negatif bir sayı bulursun. Eksiyle çarpılarak çıkar. Yani mutlağın içi negatif olduğu için. Öbüründe de mutlak A var. A yine negatif bir sayı, mutlağın içi negatif olacağı için eksiyle çarpılarak çıkarılır. Şimdi hepsini ne yaptım ben? Mutlaktan çıkardım. Şimdi gidip yani bulduklarımı yazayım. Şöyle buldum bunu. Öbürü C eksi B. Öbürü de eksi. Bakın işlemin eksi. Eksi A'dan artı A oldu. Bölü A eksi C eksi A artı C eksi mutlak A'da ne bulduk? Eksi A bulduk. Bu sefer artı A'ya döndü. Tamam, bakın şurada eksi var. Bir de şundan dolayı eksi geldi. Dolayısıyla artı. Şu A'lar birbirini götürür. B'ler de götürür değil mi? Yukarıda sadece C kalır. Yine A'lar birbirini götürür. C kalır. C bölü C'den cevap 1 olmuş olur. Bakın işlem hatası yapmayacağız. Umarım ben de <laughs> yapmamışımdır. 7. Çözüm kümesi ne yapalım? Yani aslında bir şey yapmayalım. Bak şimdi şunu görmek önemli. Kanki şurayı 3 ile çarpar mısın? Hadi y'yi yok edeceğim dedim. Tamam mı? Y'yi yok etmek istiyorum. Çarp bakayım 3 ile. 6x artı 9y eşittir 15. Aşağısı da 6x artı 9y eşittir 8. Çıkaralım bakalım. 0 eşittir 7. Böyle bir şey var mı? Yok. O zaman cevap ne olur? Boş küme olmuş olur. Bakın bildiğim gibi yaptım. 0 eşittir 7 geldi. Hani y'yi yok etmek istedim ben. O amaçla 3, yukarıyı 3 ile çarptım. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey olur mu? Mümkün mü? Değil tabii ki. Dolayısıyla boş küme olmuş olur. 8. Ali A yaşında, abisi Berk B yaşında. Ali doğduğunda Berk 5 yaşındaydı. Ali doğduğunda Berk 5 yaşındaysa demek ki aralarındaki fark 5. Tamam. Buna göre Ali 20 yaşına geldiğinde aralarındaki fark değişmez ki, yine 5 olur. Peki hangisi doğrudur diyor burada. Şimdi bakın. Ali A yaşında, Berk B yaşında ya. Abisi Berk diyor değil mi? Bana abisi Berk diyor. Heh. O zaman şöyle. Ali abisi. Abisi Berk diyelim buna. Ne oldu ya? Şurayı evet şöyle. Berk mi diyeceğiz? Evet, Berk diyeceğiz. Şimdi Ali A yaşında, abisi Berk dediği için bu. Yani A küçüktür B. Şimdi Ali doğduğunda Berk 5 yaşındaysa aralarındaki fark kaç olur? 5 olmuş olur. Aslında B A artı 5 de diyebilirsiniz. Şimdi Ali 20 yaşına geldiğinde aralarındaki fark değişmeyecek ki. Değişmeyecek. O zaman ne olacak yine? B eksi A 5 olacak. Tamam. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Kanki A eksi B 5 demiş, yanlış. 5'ten büyük yanlış. 5'ten küçük yanlış. 15 ne alaka? O zaman cevap ne olmuş olacak? Bursa, Denizli olmuş olacak. Gördünüz mü? Anlaştık.
9. Şimdi şunu sağ tarafı öbür tarafa atayım mı? Çünkü tanıdık bir ifade göreceksiniz. Bakın tanıdık bir ifade. İki tane mutlak değerin toplamı 0 ise her biri ne oluyordu? 0 oluyor değil mi? O zaman x artı 3 eşittir 0. Y eksi 5 eşittir 0. Dolayısıyla x eşittir eksi 3, y eşittir 5 olmuş olur. Neyi soruyor? X ile y'nin çarpımı. Çarptığın zaman eksi 15 sonucuna ulaşırsınız. 10. soru. Tamam yine ayrı ayrı yapalım isterseniz. A eksi B'ye bakalım. Şimdi A B'den küçük bir sayı. O zaman farkı ne olur? Yine küçük olur. Yani negatif olur daha doğrusu. Hani A ve B negatif sayılar olduğu için A'dan B'yi çıkarırsanız yani eksi 2'den sanki eksi 1'i çıkıyormuş gibi düşünün. Negatif sayı. Dolayısıyla mutlağın içi negatif olduğundan eksi ile çarpılarak çıkarılır. Yani eksi A artı B olur. Öbüründe ne var? B eksi C var. Tamam. B'den C'yi çıkardığın zaman yani negatif bir sayı dediğin, B dediğin negatif bir sayı, C de pozitif. Negatif bir sayıdan pozitifi çıkarırsan negatif bulursun. Dolayısıyla eksiyle çarpılarak çıkarılır. Tamam. Öbüründe ne var? C eksi A var. C pozitif, A da negatif. Pozitif bir sayı bulursunuz. Kendisi gibi çıkar. Şimdi bu bulduğum değerleri ne yapayım? Yani ifadeleri yerlerine yazayım. Şimdi şöyle parantezle yazayım. Eşitleme hatası yapmayayım. Eksi B eksi C'yi ne buldum? Şu. Sonra artı C eksi A'dan bu. Tamam. Eksi A artı B eksi eksi artı B eksi C artı C eksi A. Şimdi şunlar birbirini götürdü. Şunlar götürmedi. Burası 2B oldu. A'lı olanlar da eksi 2A oldu. O zaman cevap 2B eksi 2A olmuş oldu. 11. Aşağıdaki şekillerdeki çanta ve saksının 3 noktaları arasında, uç noktalar arasındaki mesafeler yazılmış. Tamam. Buna göre masanın boyunu soruyor bana. Tamam. Şimdi şurasına çiçeğe A diyelim mi? Masaya da B diyelim mi? Buna da C diyelim mi? Tamam. Şimdi bakın. Tamamı uç noktasıyla uç noktası arasında şurası bakın. Şu iki nokta arasındaki mesafenin 170 olduğunu söylemiş. Aslında masa ve çiçeğin toplamı, yani bakın A artı B'nin toplamı en alttan itibaren C ile 170'in toplamı. Ha dur, araya eşittir koymadık. C ile 170'in toplamına eşit. C artı 170. Gördünüz mü? Anlaştık değil mi? A ile B'nin toplamı tamam. Bakın çiçek ile sepet uç noktaları 170. Bir de sepetin kendisi C. Yani 170 artı C. Aynı şekilde masaya ne demiştik? B mi demiştik? Yani şurası B. Şöyle yapalım. Çiçeğe A demiştik. Buna da C demiştik. Bakın bu sefer B ile C'nin toplamı Neye eşit? 130 artı A. Tamam. Şimdi masanın boyunu soruyor. Yani B'yi soruyor. O zaman benim A ve C ile işim yok. O zaman nasıl yapabiliriz? Bunu taraf tarafa toplasam ben. Bakın. A artı 2B doğru mu? Artı C eşittir 300 artı A artı C. Bakın A artı C'lere güle güle. O zaman 2B eşittir 300. Dolayısıyla B eşittir. Her tarafı 2'ye bölerseniz 150 bulmuş olursunuz. Zaten masanın boyuna B demiştik. O zaman cevap 150. Gördünüz mis gibi soru işte. Şahane soru. 12. Ha, pi falan var. Pi neydi ya? 3.14 müydü? Ha, 3.14. Şimdi pi dediğin 3.14. Şimdi bakın isterseniz şöyle görmek adına şuralara 3.14 diyeyim. Şuraya da 3.14 diyeyim. Burayı 2 ile çarparsanız 6,28 yapar. Şimdi birinci mutlak değeri yapalım. Yani şunu yapalım. 3'ten 3.14'ü çıkarsan negatif olur. Mutlağın içi negatifse eksiyle çarpılıp çıkarılır. Eksi 3 artı pi olur. Tamam. Şöyle parantezle yazalım da eksi. Şimdi öbürünü halledelim. 3.14'ten 2'yi çıkarırsan pozitif bir sayı bulursun. Kendisi gibi çıkar. Yani pi eksi 2 artı zaten şurası 6,28, 7'yi çıkardığın zaman negatif bir sayı mı gelir? Negatifse eksiyle çarpılıp çıkarılır. Yani eksi 2 pi artı 7. Tamam. Hadi düzenleyelim. Eksi 3 artı pi eksi pi artı 2 eksi 2 pi oldu. Artı ile eksinin çarpımı artı 7. Şunlar birbirini götürdü. Evet. Eksi 2 pi. Şu 7 ile 2'nin toplamı 9. 3 çıkarsa artı 6 mı olur? O zaman yok, 9'dan 3 çıkarsa evet 6 olur. Aynen, tamam. O zaman cevap eksi 2 pi artı 6 ama seçeneklerde şöyle var. 6 eksi 2 pi zaten aynısı. Yani cevap Bursa olmuş olacak. Acemi testini birlikte çözdük.